Sana bir çift sözüm var dinle beni emmi Bakkalda süt yoğurt satılır artık Şimdi köyde inek kalmadı emmi öğlenlere kadar yatılır artık alın teri emek kalmadı emmi Herkes de araba göbekler koca Ezanlar merkezden yorulmaz hoca. Tandırlar yanmıyor, tütmüyor baca. Ne testi, ne çanak kalmadı emmi. Yaz gelmeden çiçek açtı diyorlar. Üzümlerin tadı kaçtı diyorlar. Ömür işte böyle geçti diyorlar. Hayırlısı demek kalmadı emmi. Televizyon bakmaz, bebeler artık. Teknoloji devri, internet bir tık. Çöplere dökülür, atılır artık. İhsarsız bir yemek kalmadı emmi. Bağ bahçe ilaçlı, hormonlu tohum. buğday örtülmez, hep hazırdan un. Ulan duymasın gözlerini yum. Örtü böcek sinek kalmadı emmi. Ekinler de sürmez hemen biçilir. Ayranın yerine kola içilir. Pilava bakılmaz. Pizza seçilir. Kimse de tatlamak kalmadı emmi. Domates kokusuz, acısız soğan. Çok bilmiş doğuyor anadan doğan. Keyfimiz hep gıcır, her şey olağan. Dertlenen ev konak kalmadı emmi.